Selamünaleyküm, günaydın. Hayırlı pazarlar. Ee, az önce uyandım ve bir, bir baktım. İşte yine böyle negatif bir yorum. Şey diyor, asla diyor on bin olamayacaksın diyor. TikTok'ta yani takipçi sayısı olarak. Ya şöyle bir şey var. Ee, birisinin gelip benim e, takipçi sayıma bakması ve işte ta- takipçi sayımın kaç olduğunu görmesi ve e, işte on bin olup olmamasıyla ilgilenmesi benim için gurur verici. Onu, onu söyleyeyim ben. E, bayağı bir gurur, gurur verici. Çünkü yani e, dünyanın en kötü insanı bile olsa gelip e, gelip böyle bakıyorsa ve e, diyorsa ki yani işte on bin olamayacaksın. Demek ki gelmiş. Takipçi sayıma bakmış. Hani bir, birinin merakını uyandırmış. İkincisi işte yine birisi geldik e, acıdık. Senin yayınını yükselttik falan demiş birisi. E, şöyle bir şey var. E, kardeşim yeterince yükseltememişsiniz. Hani diyorsun ya, yayını yükselttik diyorsun ya. E, anlık on sekize çıktı en fazla. Yani yayını yükselttik derken e, anlık on sekiz olması yüksek mi sence yani? Yayını yükselttik diyorsun. Yani anlık on sekiz yüksek mi? Ben YouTube'da öylesine on dört dakika yayın yapmışım ve e, anlık on sekize çıkmışım. Yani e, sırf test amaçlı yayın yapmışım. Yani muhtemelen ben YouTube'da e, düzenli yayın yapsam e, abone sayım az şu anda ama bu az abone sayısına rağmen hani e, şu abone sayısına rağmen e, iki yüz küsür falan YouTube'da abonem var. E, düzenli yayın yapsaydım atıyorum YouTube'daki kadar falan muhtemelen anlık yüz kişi iki yüz kişi falan seyredecekti. Belki beş yüz kişi seyredecekti. Sonuçta ben yani biliyorsunuz TikTok'ta kaç saat durduğumu biliyorsunuz. Tabii ben TikTok'ta e, kaç saat durduğumdan da bahsederken bu arada e, dün aslında dün akşam hiç yayın açamayacaktım aslında. Onu da belirteyim. E, hiç yayın açamayacaktım. E, yani açamayacaktım derken açardım açmasını da e, yani sesimden de anlaşıldığı üzere bir hafif, hafif bir soğuk algınlığı var. Hani dedim bir gün daha iyi benim off günüm olsun. Hani dinleneyim diye düşündüm. E, E, din-, dinleneyim diye düşündüm. Hani, e, ya yayın yapmayayım diye düşündüm akşam ama tabii akşam yayın yapmadığımda o, o gün yayın yapmamış olmayacaktım. Çünkü, e, şöyle, yani cumartesi akşam yayın yapmadığımda cumartesi günü yayın yapmamış olmayacaktım. Zaten cumartesi günün içerisinde ben yayınlar yapmıştım. Hani, e, ben bugün bile aslında birkaç saat yayın yapmış bir şekilde uyandım. Neden? E, gece on, on ikiden sonra, e, hani yayınım vardı mesela dün gece. Çünkü, e, cumartesi akşam on bir buçukta başladım ben yayına. E, ve sabah dörde beşe kadar sürdü. Sonuçta ben bugün en az, e, dört dört buçuk saat falan belki yayın yapmış bir şekilde uyandım pazar gününe. Yani ben atıyorum bugün, bugün gün içerisinde veya işte, e, akşam, e, yayın yapmasam bile, e, gerçekten hani, e, bayağı bir yayın yapmış olacağım. E, her neyse, e, dün, e, şimdi troller dün birkaç saatliğine düzgün konuştu. Ve tabii, e, o trollerden birinin ismiyle gerçekten o muydu ya da onun fake'i miydi bilmiyorum. Yorum yazdı işte. Az önce videonun başında bahsettiğim yorumdan bahsetti. İşte Anders, Anderson Talisca nickiyle biri, e, yorum yazdı işte. E, sana acıdık, yayınını artırdık falan diye. Şimdi Anderson Talisca'nın da, e, çakmaları vardır belki. Dünkü yayına katılan mıydı yoksa onun fake'i miydi bilmiyorum. Çünkü atla, e, at izi it izine karıştı derler ya. Ya gerçekten öyle bir durum oldu. Problem değil. Dün adam trollse de, e, birkaç saat güzel konuştu. Ha, e, şöyle. <coughs> Artık anlık, anlık olarak bak-, bakacağız. Şu saatten sonra, e, chatte bir, birileri böyle olumsuz yazdığı zaman, e, chatte birileri olumsuz yazdığı zaman, havayı bozduğu zaman, benim, e, canımı sıktığı zaman, modumu düşürdüğü zaman aynı, e, eski zamanlardaki gibi, eski dediğim bundan birkaç ay öncesi gibi, e, o yazılan şeyi hem susturacağım hem engelleyeceğim inşallah. Onu da belirteyim. Hani, e, ben şunu diyordum zaten. E, birçok insan insanı engelliyordum ve işte az kimse olduğu zaman şey diyordum. E, yani işte üç beş kişi var ama huzurluyuz falan diyordum. Tabii, e, ben aslında şunu da göstermek istemiştim. E, Ben engelleri kaldırırsam beni anlık yüz kişi seyreder falan diyordum. Hakikaten de e, geçen bütün engelleri kaldırdığım anda böyle işte elli yüz anlık izlenmeler oldu. Tabii daha sonra yine e, ufak tefek susturmalar, engellemeler, başka şeyler yapınca tabii o sayıyı yine düşür, düşürdük ve ben as- aslında yapabildiğimi yani e, göstermiş oldum. Ama bir de şunu söyleyeyim ben tek- tekrar tekrar. Hani e, ben çok fazla diğerleri gibi takmıyorum zaten. İşte anlık izleyici sayısını, e, işte başka bir şeyi çok fazla takmıyorum. E, belki de TikTok'u çok fazla ciddiye almıyorum da diyebilirim aslında. Hani beni belki anlayanlar anlamış olabilir. Ben zaten TikTok'u çok fazla ciddiye almıyorum. Hatta e, TikTok'u çok da beğenmediğimi de e, defalarca söyledim. Zaten ben işte Y ile başlayan, U ile başlayan e, platformu çok sevdiğimi belirtmiştim orada. Aslında benim asıl yerimin orası olduğunu belirtmiştim. Zaten e, oradaki abone sayım da e, bir süredir artmaya başladı. Ha, e, düşük mü düşük ama yani aboneler gelmeye başladı bu ara ve izlenmeler de e, abone sayısına göre artmaya başladı. Yani bu da videolarımın işte U ile başlayan platformda keşfete düştüğünü gösteriyor. Tamam, dünkü troller ciddi konuştu ama daha sonra tro- tekrar tekrar e, trollük yapacak mı yoksa e, işte e, iyi mi davranacak falan, bunları akışına bırakmak lazım. Dün zaten işte kardeşim olduğunu söyleyen veya dostum olduğunu söyleyen bazıları gerçek kimliğini ortaya çıkarttı. İşte abimsin bilmem ne, seni çok seviyorum, sana saygı duyuyorum diyen birisi e, işte İsmail sana yayın yaptırtmam falan yazdı ve kendisinin zaten dört beş tane hesabı var. Bütün hemen hemen hesaplarında sırayla e, saldırı e, yapmaya başladı. E, diğer işte çok sevdiğim bir kardeşimiz de, ben onu hala seviyorum. İşte zaten konuk olarak gelenlerden en çok onu sevdiğimi de zaten söylüyorum. E, o kişi de benimle bir problem yaşıyor. Benim yayından çat diye gidiyor ve başka yayında hemen e, İsmail abinin yayınına bundan sonra e, katılmayacağım, gitmeyeceğim diyor. E, böyle bir cümle kullanıyor. Ve zaten o daha yayına gelmeden, benim yayınıma gelmeden haber haberi geliyor zaten. İşte e, başkasının yayınında yayına katılmayacağını söyledi diye Allah tarafından bize, Allah tarafından dediğim o anlamda değil yani işte. E, tabii ki kul kul da yani bir sonuçta her şey Allah'tan geliyor, haberi geliyor. Yani abi sen e, Tamam biz seviyoruz ediyoruz da hani sen de bizi sevdiğini ettiğini söylüyorsun da hemen e, benim yayınımdan çıkıp sevmediğim dediğim kims, kims, kimsenin yayınına gidip, yani bana dönek dönek diyen kişinin yayına gidiyorsun ve ben onun yayınına katılmayacağım diyorsun. Hemen benim yayınımdan çıkar çıkmaz başka yayında ben onun yayınına katılmayacağım diyorsun. Yani bu da düşündürücü aslında. Ben onu da söyleyeyim. Düşündürücü. Yani hem de e, ya şöyle e, belki şöyle bir şey yapabilirim ben. Benim e, limoni olduğum e, yayıncıların yayıncıların yayınlarına gidenleri de böyle fark, eder, fark edersem e, onları da e, engellemeye başlayacağım. Haberiniz olsun. Yani haberiniz olsun. Hani benim diyeceksiniz ki ben nereden bileyim işte e, gıcık olduğunu olmadığını. Yani bilmiyorsan abi o senin problemin. Orhan benim yayınıma gelmiş, çete dönek yazmış bana. E, yani açıklayacaksın yani hangi anlamda dönek diyorsun. Yani hangi anlamda? Yani bunu, bunu açıklaman lazım. Öyle kolay kolay bir şey yazamazsın. Ha, işte e, bakalım hayırlısı.